Her sektörde olduğu gibi aslında bilmemiz gereken en önemli şey şu: müşterimizi tanıyor muyuz? Ben mesleğe ilk başladığım zamanlarda e, her müşteriyi aynı zannederdim. Her müşteriye aynı davranmaya çalışırdım. Ama tabii yıllar geçtikçe, eğitimler aldıkça ve gözlemleme başlayınca işler değişmeye başladı tabii. Ee, insanların aslında renk karakterleri var. Birçoğunuz biliyorsunuzdur belki. Bilmeyenler için anlatayım. Şimdi bir kırmızı renk var. Mavi renk var. Yeşil renk var. Bir de sarı renk var. Dört tane rengimiz var arkadaşlar. Dört renk insan karakteri. Aslında tüm sektörler için geçerli. Sadece kuaför sektörü için geçerli değil. Eğer servis verdiğiniz müşterinin karakterini algılarsanız servis vermeniz çok daha kolay oluyor. Çünkü mesela kırmızıdan başlayalım. Kırmızı net ve güçlüdür. Aslında bunu birçok şey, mesela ben uzaktan baktığımda insanların rengini aslında anlayabiliyorum. Eğer dükkanın içine hızlı bir şekilde, yani herhangi bir kuaför salonundan bahsetmiyorum. Herhangi bir sektörde içeriye hızlıca biri girip net, güçlü, hızlıysa, mesela diyorsa ki, mesela bizim sektörde şöyle oluyor. İçeri giriyorum, çok acelem var. Hemen şunu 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 yapmalıyız diyor. Mesela istediği şeyleri sunuyor, e, oturuyor ve sadece kendiyle ilgileniyor. Şimdi bu insana mesela bunun saçından da aslında anlayabiliyor. Saçına baktığımızda mesela net, mesela sıkıca bağlamış olabilir. Saçı net olabilir. E, ya da düz net bir saçı olabilir. Yani buradan aslında kıyafetinden de algılayabiliyoruz. E, ve ona göre aslında servis vermemiz gerekiyor, değil mi? Yani şimdi ona yavaş bir arkadaşımız yavaş yavaş konuşarak servis verirse bu kadın ya da erkek sıkılabilir ondan. O yüzden onun karakterine göre aslında servis vermemiz gerekiyor. Şimdi ikinci kısma geçtiğimizde mavi mesela. Mavi düzenli, titiz, detaycı, kuralcı ve disiplinlidir. Şimdi e, bu kişi içeri girdiğinde mesela randevusu varsa, mesela atıyorum on dörtte randevu, saat on dört sıfır sıfırda randevu verdiniz. Onu on dört sıfır sıfırda almanız gerekiyor. Çünkü bekletilmek istemez, düzenli, titiz, detaycı olduğu için ya da size bir ürün sorduğunda o ürünün detaylarını sormak, öğrenmek ister. Çok düzenli ve zaten içeri girdiğinde kıyafetinden, ayakkabısından, çantasından, her şeyinden, saçından, düzeninden, titizin, titizliğinden zaten anlarsınız. Maviye de detaylı bir şekilde, yani hemen hızlıca değil, yani kırmızıda olduğu gibi değil, mavide tam tersi, ona detaylı bir şekilde anlatıp onun içini rahatlatana kadar detay ve düzenli ve titiz davranmanız gerekiyor açıkçası. Sarıya geldiğimizde sarı renkte neşeli, eğlenceli, rahat, konuşkan. Mesela bu müşteriler daha çok konuşmayı ister. Konuşmak ister. İşte anlatmak ister, dinlenmek ister, dinlenilmek ister. O yüzden bu insanların çok fazla acelesi yoktur.
Ee, o yüzden onlara çok aceleye getirmememiz gerekiyor. Onlarla konuşmamız gerekiyor, onlara anlatmamız gerekiyor. Biraz daha eğlenceli olmak olmamız gerekiyor. Ee, işte ben yıllarca tek bir tarafta bir şeyin doğru olduğunu düşünürken aslında dört farklı karaktere uyarlanmaya çalışıyorum. Herkesin kendi karakterine göre aslında e, konumlanmaya çalışıyorum. E, doğru servisi vermek istiyorsanız zaten bunu yapmanız gerekiyor. Sarılı mesela eğlenceli olduğu için ona renkli saçlar önerebiliriz. İşte farklı farklı saçlar yapabiliriz. O çünkü sürekli bir düzen istemez. Farklı şeyler denemek ister. Aslında bu müşteriyi yakaladığımızda bu müşteri her şeyi aslında deneyebilirsiniz. Farklı sektörler için geçerli tabii. Sadece saç sektörü için geçerli değil bu. Yeşile geldiğimizde dördüncü karakterde sakin, doğal, dost canlısı ve insancıl karakterler. Onlara da işte sohbet ederken, muhabbet ederken, saçına bir şey tavsiye ederken e, bu karaktere uygun. Daha böyle insancıldır. Yani onlar daha çok mesela vegan ürünler, e, mesela hayvanlarla ilgili konuşurken ya da bitkilerle ilgili konuşurken e, ilgisini çeken konulardır. Onlara ona göre aslında servis vermek gerekiyor. E, daha doğal ürünler mesela tavsiye edebiliyoruz onlara. Amonyaksız ürünler, işte vegan ürünler, çok fazla ambalaj, mesela geri dönüşümü olan ambalajlı ürünler tavsiye edebiliriz. Ee, işte bu karakterleri bilmek aslında işimizi daha çok kolaylaştıran şeyler. Aslında hayatımızda da bunu yaşıyoruz değil mi? Her insanı e, tek bir renkmiş gibi, aslında tek bir e, varlıkmış gibi düşünüyoruz. Aslında öyle değil. Her insanın farklı karakterleri var. Biz de o farklı karakterlere farklı şekilde servis vermemiz gerekiyor aslında. Aslında özel hayatımızda da böyle. Ee, her herkes, her insan istediğimiz gibi olmayabilir. Ama biz onları anlarsak eğer, ne istediğini çözebilirsek aslında servis kalitesi ve e, anlaşılabilmek aslında çok daha kolay oluyor. E, bu da aslında e, hangi sektörde olursanız olun, hangi renkte, hangi karakterde ya da saçına baktığımızda eğer e, saçı sıkı ve bağlı bir saç kullanıyorsa, netse işte onun kırmızı olduğunu, işte içeri girdiğinde hızından, hareketlerinden ona nasıl davranmam gerektiğini bilmem gerekiyor. Bu özel hayatta da böyle. İşte böyle bir insan karşınızda varsa ona siz ağır kanlı ve çok yavaş konuşursanız bir süre sıkılacaktır. Zaten sizle sohbet etmek istemeyecektir. O yüzden de ona göre hız almanız gerekiyor. Ya da istiyorsanız görüşmemeniz gerekiyor. Şimdi iş hayatında tabii ki böyle bir şey olmuyor. Ee, eğer herkese servis yapmak istiyorsanız doğal olarak her rengi, her karakteri biliyor olmanız lazım. Bilerek hareket etmeniz gerekiyor. Bu bir strateji aslında. E, maviye geldiğimizde dediğim gibi mavi düzenli, titiz ve disiplinli olduğu için e, şimdi siz ona bir randevu verdiyseniz e, geç kalmanızı istemez. İşte O muhtemelen sizden beş on dakika önce gidecektir ve her şeyi inceleyecektir. Ya özel hayatta da böyle. Bir restorana gideceksiniz, o muhtemelen önceden o restoranı inceler, menüsüne bakar. E, her şeyden haberi vardır zaten. Mavi düzenli, titiz ve detaycı olduğu için e, karşınızdaki kişi böyle biri ise zaten siz buna göre aslında hareket etmeniz gerekiyor. Eğer sarıysa, e, bu özel hayat için de geçerli. Neşeli, eğlenceli biri ise, rahat konuşkansa siz tabii e, ona göre aslında davranmanız gerekiyor ya da onunla görüşmemeniz gerekiyor. Yani ya da müşteriniz böyle bir müşteri ise siz bunu yapamayacaksanız onu yapabilecek bir arkadaşınızı aslında yönlendirmeniz gerekiyor. E son olarak dedim yeşilden bahsettik. Sakin, doğal, dost canlısı, insancıl kişilik olduğu için ona o konularla ilgili konular konuşup onu o şekilde aslında e, arkadaşlık yapmanız ya da müşterinin, müşteriniz olması gerekiyor. Ya bunların aslında hepsine dikkat ettiğimizde işimiz çok daha kolay ol- kolay oluyor. Hep herkes bana şunu soruyor. Ya işte kadınlarla çalışıyorsun akşama kadar. Ya yıllardır onlarla zor değil mi? Ya bu aslında kadın erkek olayı değil. İnsan aslında sonuçta karşınızdaki bir insan. Onu sadece anlamayla ilgili bir şey bu. E, karşınızdaki anladığınızda, anladıktan sonra zaten biraz daha kolaylaşıyor her şey. Biraz empati kurmak gerekiyor. Biraz ne istediğini anlamak gerekiyor. Bazen bizim düşündüğümüz her şey e, doğru olmayabiliyor. Bunu biraz işte geriye çıktığınızda anlayabiliyorsunuz. Biraz uzaktan bakmak gerekiyor. Onu anlamak gerekiyor. Anlamak istemek gerekiyor. E, bazen her düşündüğümüz şey doğru olmuyor. E, bazı zamanlarda biliyorsunuz beş ay önce farklı düşünüyorsunuz. beş ay sonra farklı düşünüyorsunuz. Ya da iki sene önce düşündüğünüz şey şu an çok daha farklı olabiliyor. Aslında hayat bir değişim. O yüzden değişime ayak uydurmak gerekiyor aslında. Bence değişmeyen tek şey değişimdir. O yüzden bence her zaman değişime açık olmak gerekiyor. Teşekkürler.